Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün üstümde ilk video çektiğimizdeki tişört var.
Tişört mü var?
Evet.
Vay be. Vay be.
İlk videomda çekmiştim. Bu tişörtle çekmiştim ilk videomu. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız Onur?
Bugün arkadaşlar Brawl Stars oyununu oynayacağız.
Evet, bugün Brawl Stars oyununu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Onur var. Bayağı bir süre yoktu. Değil mi? Yoktu. Evet, yoktu arkadaşlar. O zaman bu videoya kaç like bekliyorsun?
Bu video artı iki bin like. iki bin. iki bin. iki bin like.
Evet arkadaşlar, bu video artı iki bin like bekliyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara Brawl Stars yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Şimdi ilk ele, ilk eli ben atıyorum, ondan sonra sen atıyorsun.
Tamam.
Aa, biz bu arada oyundaymışız arkadaşlar. Biz bir anda oyundan çıktık. Şöyle ha. Bu arada oyunu bayağı oynamayalı oynamayalı oyunu unutmuşum, biliyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz direkt normal böyle bağlandık. Of, ulti geldi. Aa! Lan yardım et. Yardım etsene. Canım azaldı, bir dakika dur, geliyor.
Arkadaşlar Onur yenilecek.
Hayır.
Kaçıncı olacaksın merak etme.
Aa, of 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 of. Vur abi.
Vur, ölecek.
Hadi. Hadi.
Öldü.
Aa! Aram, ar aramıza bu girdi. Lan ben kendimi şu sanıyorum bir saattir. Of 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 of. Bombalı saldırı yaptılar. John, canım dol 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 dol. Dol abi, şimdi efsane efsane geliyorum, izle.
Doldu.
Gel kardeşim. Gel kardeşim.
En
Bak canım on iken adama saldırıyorum. Hop vurdum.
altı beş.
dört abi onlarda. Abi kaç. Kaybettik ya.
Bitti.
Abi elmaslar şundaydı.
Arkadaşlar zaten biliyordum ben kaybedeceğini.
Tamam, gördüğünüz gibi kaybettik arkadaşlar. Neyse devam diyoruz. Şimdi bir elde Ela atıyor. Bakalım Ela yenecek mi?
Evet. Ben, ben hiç oynayamam ki.
Evet. İnşallah oynarsın. Al. Girdik bakalım oyuna. Bakalım Ela nasıl yapacak?
Bakalım.
Geldi. Oo, yalnız sana güzel takımlar geldi ha.
Bence...
Başlat bakalım.
Ha, bu benmişim.
Evet, o sensin. Bin, üç bin canın mı var? üç bin sekiz yüz canım var. Gir. Gir. Gir Ela. Hayır hayır, buna basacaksın.
Hayır. O ulti.
Ha.
Gördün mü? Şu benim.
Bak vur vur vur. Ulti vur. Ulti vur.
Vur vur vur. Vur. Öldürüyorum. Hadi. Vur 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 vur.
Hadi.
Bravo be. Vur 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 vur.
Bir daha. Öldün.
Öldüm.
Geri kaçacaktın. Geri kaçacaktın.
Yok tamam, geri girdim oyuna.
Oyun sizde hadi. altı tane elmasınız var. Koş.
Hadi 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 hadi. Lütfen lütfen.
Koş. Koş.
Hadi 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 hadi.
Ulti at. Ulti. Ulti.
Ulti ulti ulti. Yes be.
Of. Çok iyi vurdu.
Üü.
Yalnız çok iyi vurdu. <laughs> Gir abi gir. İçeri gir gir. Canım full. Canım full.
Oo bak ayı geldi.
Canım full. Öldür onu da. Tamam. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Ulti vur.
Ulti vurdum zaten, öldü.
Vur bir tane vur.
Aa!
Üstten mesaj geliyor.
Ulti ulti ulti.
Ben öldüm gene ya.
Ultiyi keşke atsaydım.
Ama herkesin üzerine katılıyorum ben.
Eğer ulti atsaydım var ya, her türlü kazanırdın.
Dokuzuz biz. Onuz.
Hadi. Kaptırma kaptırma. Adamı koru, adamı koru.
Kaptırmayacağım hadi.
Koru koru koru.
Lan nereye gidiyorum? Ana!
Tren.
Trende öldüm.
Tren ezdi seni.
Yedi, altı,
Koş.
üç, iki, bir, sıfır.
Koş. Koş. Hadi.
Bitti.
Bitti.
on üçe sıfır.
on üç sıfır kazandınız ve en iyi oyuncusu sen seçilmedin, en iyi oyuncu. Devam de.
O ben ne seçildim?
Sen bir şey seçilmedin.
Sıfır.
Sıfır kupa aldın.
Aa, ben öldürdüm bayağı adam ama.
Ama sıfır kupa aldın. Yapacak bir şey yok.
Hadi şimdi bir daha sen oyna.
Tamam, bir daha bir elde ben atıyorum. sekiz kupa aldım bu arada. Bir daha oyna diyoruz.
Sekiz kupa mı aldın?
sekiz kupa. Sen aldın.
Ha, işte ben.
Evet. Elmas kapmaca girdik bu arada. Bak.
Elmas kapmaca.
Arkadaşlar şu an kendi hesabımızdan oynamıyoruz biz. Yani normal ee, oyunun hesabından oynuyoruz. Bir dakika.
Evet. Hadi vur, yenileceksiniz bence.
Of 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 aldık.
Al.
Aldık. Aldık. Ulti gel baba.
Vur ulti ulti.
Of. Of. Şeyleri çok fena patlıyor. Vur abi ultiyi.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar çok çekişmeli bir oyunmuş gerçekten.
Ah be. Ya abi son anda son anda var ya o şeye denk geldim ya.
Abo.
Canım kurtarıl kurtarıldım ben oradan da kurtulamadım. Vur abi vur.
Vur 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 ulti ulti ulti.
Gel abi.
Vur vur vur. Yenileceksin, yenileceksin, yapma.
Kim yeniyor ya beni?
Vay.
Vay. Yargı yargı. <laughs> Yargı.
Arkadaşlar.
Aa öldü, gördün mü nasıl öldü?
Ana evet gördüm trende.
Elmas.
Ben de öyle öldüm.
Kardeş benim bir salar mısın? Of. Of. Abi ben olmasam. Bir şey diyeyim mi? Ben olmasam bunlar cidden lan lan lan.
Oo. Hadi çık, hadi çık.
Gel kardeş, hayırdır? Hayırdır birader? Of.
O öldü.
Abi üç üç versus bir atıyordum ama üç versus bir attım.
Oo.
üç versus bir attım.
Lan ikiye dokuz.
Benim beni öldürdüler ya. Beni öldürdükleri için bütün şeyler gitti. Gel kardeş.
Sen de onları öldür. Seni kim öldürdüyse.
Gel gel gel.
Al onları. Onlar hep elmas.
Tamam sakin ol.
Onu da al.
<laughs> Sakin ol.
Hadi öldür. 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 Hadi. En çok elması olanı öldür. Beş tane elmas, onu öldürmen lazım. Al hepsini. Bravo be.
İşte.
Üf.
Hadi oğlum.
İşte bu.
Koruyun beni.
Lan koruyun. Lan Onur ölme.
Of.
Onur ölme. Onur ölme.
Allah kahretsin ya. Abi bizim takım tam bir mal.
Onur aldılar ama elmasını.
Aldılar ama onlar da yetişecek. Bizim takım mal abi. Kaçıyor adam, niye kaçıyor?
Çünkü on bir elması var. Hepsi elmasların hepsi onda neredeyse.
Hah. Oyun bizde.
Evet. on üç, on dokuza sıfır.
Ananı sikeyim.
Aa, yine siz yendiniz.
Yine biz yendik ama abi ben harbiden oynadım yani.
on bir altı.
Cidden oynadık şimdi.
Harbi öyle.
Güzel oynadık yani.
Güzel oynadık, evet.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, of yine sekiz kupa verdi. otuz tane de ödül aldım. Şimdi sen bir oyna bakalım.
Güzel yaptın. Hadi ben oynayayım.
Şimdi Ela bir oynasın bakalım benim kadar iyi oynayabilecek mi?
Ben kaçıyorum, benim şimdi kaçmak, ben saklanıyorum falan.
Elmasları alınca saklan. Çok rekabetli bir oyun oldu ama ya. Bu kadar rekabetli olacağını hiç bilmiyordum.
Evet bayağı. Aha biz yenildik ya, bu ne?
İyi ya takım. Bizim takım cidden çok salaktı arkadaşlar. Adamlar el, yani kaçıyor. Elması olan kişiyi korumuyor falan. Yavaş yavaş direkt dalma. Bak senin, senin takım da öyle girmiyor. Bekle elmas çıksın. Bekle elmas çıksın. Elmas yokken boş yere öldürme. Elmas yok. Hı.
Geliyor. Aldım direkt.
Bekle.
O aldı ya.
Elmas çıktı mı? Tamam onda olsun, sıkıntı yok. Trene dikkat et. Lan.
Oh.
Trene dikkat et. Gir.
Mal.
Gir. <laughs>
Arkadaşlar hiçbirisi yardım etmiyor bana. Ah elmas elmas elmas.
Gir. Sende daha bir tane elmas var şu an.
Tamam evet.
Bak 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 dur. Dur gir. Adamları koruyun. Şöyle.
Bir dakika hadi.
Hadi. Dur dur dur. Git saklan saklan saklan. Saklan. Lan.
Aa, aa.
<laughs>
Arkadaşlar bu tren ne ya? Öldüreceğim şimdi ya.
Git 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 git. Git.
Sekiziz biz, sekiz.
Git. Git şu yedilik adamı koru. Yedilik adamı koru. Bak o giriyor. Git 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 gir şimdi. Ulti de bas, ulti bas, ulti bas. Çok iyi be.
İşte bu.
Topla.
Bravo takım.
Elmasları topla. Adamı koru, adamı koru, adamı koru.
Tamam tamam tamam.
Adamı koru. Koru.
Aa, ölüyorum.
Ulti.
Ama kimse yardım etmiyor ki.
Kimse yardım etmiyor abi. Oyunda cidden o kadar çok.
Ama gene de adam kendini kur- kurtardı.
Dur saklan saklan gitme. Saklan. O at ulti bir tane ha.
Evet, bir ultiyle.
Saklan. Saklan git geri geri kal, geride kal, geride kal.
Bir dakika. Evet al.
Kazandınız, kazandınız.
Bence de kazan. Evet kazandık.
Evet, siz de kazandınız. on beş elmas toplamışsınız lan.
Evet. on beş elma. Ben değilmişim gene yıldız oyuncu. Ama baksana.
Evet, on altı kupa kazanmışsın sen de.
Evet.
İstersen şimdi bir kutu aç.
Tamam kutu açalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kutu açıyoruz.
Kutuyu açıyoruz.
Lan!
Oo.
Arkadaşlar siren kafa çıktı.
Arkadaşlar siren kafa. Bunun burada ne işi var?
Lan! Siren kafanın bur Siren kafanın bu oyunda ne işi var?
Lan.
Allah bela.
Onur.
Abi buraya da mı geldi bu oyun? Siren kafa.
Bu nasıl buraya geldi?
Arkadaşlar kutu açtık, siren kafa çıktı içinden resmen ya, bir dakika. Şaka gibi. Anlamadım ben, kutunun içinden nasıl siren kafa çıktı ya, gördün mü?
Kapat kapat Onur kapat. Arkadaşlar biz normal oyun oynuyorduk. Siren kafa çıktı lan birden.
Dedik ki bir kutu açalım, bir kutuyu açtık, siren kafa çıktı oyun. Oyuna yeni bir mod falan mı geldi acaba?
Aa.
Siren kafa modu falan mı geldi bilmiyorum ama eğer gelmediyse çok sıkıntı oldu çünkü.
Gözlerime inanamıyorum ya.
Abi, kapat videoyu ya.
Arkadaşlar daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize